Merhaba dostlarım, Berke Ağıllı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yepyeni bir gizeme bulaşıyoruz dostlarım. Pigsaw. Birkaç gün önce, daha doğrusu kaç gün önce olduğunu hatırlamıyorum ama birkaç gün önce Pigsaw'ı görüntülü aramak diye bir video çekmiştim. O videoda Minecraft'ta hakkında bir şeyler söylemişsiniz dostlarım. Bugün de ben deneyeceğim bakalım Minecraft Pigsaw ile girdiğimde neler olacak. Suların böyle denizlerin kanlı olduğunu falan biliyorum arkadaşlar. Daha doğrusu siz yorumlara yazmışsınız. Göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video. Ben Minecraft'ın başı arkadaşlar. Şurada benim Instagram hesabım çıkmıştı. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Minecraft Pigsaw serisinin devamı için like atmayı unutmayın. Eğer like atarsanız seri devam edecek. Atmazsanız etmeyecek arkadaşlar. Dünyamıza girelim. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala destek olmak için videoyu beğenmeseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dakika dur lan, gece doğduk. Allah kahretsin, gece gece ormanın ortasında doğduk. Vallahi canavarlar öldürmeyecek. Aha, yorumlarınıza haklıymışsınız arkadaşlar. Baksanıza, su kanlı. Anam, vallahi kanlı su var lan. Ahtapot, suda yüzme oğlum, kanlı su. Dur lan, dışarıda çıkma, boğulacaksın, öleceksin. İçeri git. İçeri git Ahtapot. Ahtapot içeri git. Kanlı suda yüzmek hoş değil biliyorum ama en azından su. Yani ölmez değil mi? <laughs> Neyse dostum. Şimdi şurada bir ışık kaynağı var. Orası neresi acaba? Yani niye etrafta hiç canavar yok? Gece olmasına rağmen etrafta hiç canavar yok. Aa, aşağıda lavlar, demirler falan var. Aa, burada bir ev varmış. Merhaba merhaba. Kimse var mı? Selamünaleyküm. Aa, burada bir zırh falan var. Burada bir zırh var. Kanlı ekmek ve kanlı biftek mi? Bunlar ne lan böyle? Kılıç, kazma, balta, kürek, çakmak taşı ve set var. Bunları ben almam mı gerekiyor? Alayım. Bir dakika, bunları ben sanırım almam gerekiyor. Tamam, giyerim şöyle. Hop, hepsini giyerim, bakayım neler olacak. Ver bakayım şimdi. Boom, hepsi benim oldu. Koruyucu. Eskiden onunla çalışırdım. İyi bir profesördü. Ancak ne olduysa kötü olmaya başladı. İnsanlara eziyet etmeye başladığında onu şikayet ettim. Ve köylüler ona saldırmaya gitti. Birkaç gün geri dönmediler. Burada bahsettiği Profesör Pigsaw arkadaşlar. Neyse, geri dönmediler ve gidip baktığımda hepsi zombiye dönüşmüştü. <gasps> Pigsaw köylüleri zombi köylüye dönüştürmüş. Tamam, sonra ne olmuş? Artık burada yaşayıp virüsün dünyaya yayılmasını engelliyorum. Virüsün dünyaya yayılmasını engelliyorum. Ancak köylüleri kurtarıp onun gizli defterini ele geçirmem lazım. Onun gizli defterini ele geçireceğim ve köylüleri kurtaracağım. Peki bunun nereden ve nasıl? Aa, burası sanırım. Bahsetti. Allah, kanlı suya girdik. Allah, bu ne lan? Sen nesin oğlum böyle? Aa, zombi. Bu nasıl zombi arkadaşlar? Zombinin üstüne deney yapmış sanırım. Bir zombi daha. Kılıçlı zombi. Kılıcında kan var. Lan! Kılıca bak, kanlı. Zombi domuz adam mısın sen? Bunun niye kılıcı kan? Oğlum niye herkesin kılıcı kanlı? Niye her yer kanlı? Bir dakika. Bir saniye. Oha! Her yer canavar oldu. Bir dakika. Az önce canavar yok diyordum. Her yer şimdi canavar oldu ve sanırım bu zombilerin üstünde deneyler yapıyor arkadaşlar bu Pigsaw. Baksanıza, zombiler dönüşmüş. Şimdi benim gitmem gereken yer sanırım burası. Iiii, zombi etleri de kanlı. Bir dakika. Benim çıkmam gereken yer burası sanırım. Umarım Pigsaw'ı şu anda görmeyiz arkadaşlar.
O ne lan? Yukarıdan bir şeyler atıyorlar. <gasps> Pigsaw orada. Yukarıda lan. Baksanıza. Ah, bu ne oğlum? Ha, Wither çiçekleri. Pigsaw yukarıda. Yukarı çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Acaba şimdi bir dakika. Pigsaw profesör acaba direkt bana saldıracak mı arkadaşlar? Pigsaw kayboldu. Pigsaw merhaba zombi. Bu zombiler de çok korkutucu oğlum. Bu ne böyle? Pigsaw acaba bana direkt saldıracak mı yoksa beni de mi zombiye dönüştürmeye çalışacak arkadaşlar? Bilmiyorum. Göreceğiz. Aranızda hala videoyu beğenmeyenler var. Görüyorum onları. Çabuk videoyu beğenin. Beğenin videoyu, adamsınız. Siz videoyu beğenene kadar ben de zombiyi öldüreyim. Adamsınız, beğendiniz geldiniz, tamam. Şimdi videoyu beğendiğinize göre yukarı çıkabiliriz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Alev topları. Dur şu bir dakika, şurada ölmeden bir çıkayım abi. Alev topları atıyor şimdi, bir dakika. Dünyaya zarar vermeden şunu bir durdurmam lazım. Pigsaw ben geliyorum. Umarım bu kadar blok bana yeterli olur ha. Merhaba, ben geldim. Aa, siz kim? Ay zombiler. Ay denek. Aa, bunlar deney şeyi. Denek bunlar. Ölün lan siz. Ölün ölün ölün. Öl. Burada kimler? Bir dakika, bu köylüler mi acaba bunlar? Allah. Üzgünüm köylüler. Siz artık bir zombisiniz. Sizi öldürmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Gel sen de öl. Üzgünüm küçük zombiler. Ya oğlum bu yukarıdaki şey çok ses. Aa, denek, yeni köylüler. Dur sizi kurtaracağım bir saniye. Geliyorum bir saniye, bekleyin. Bu ne oğlum? Dur dur şundan. Ana. Bu neymiş böyle ya? Ne burada hiçbir şey de yok. Bu ne lan? Zombi çağırma yumurtası mı? Oğlum elimde zombi çağırma yumurtası var. Çağırdım. Öl. Bu elime nereden geldi lan? Neyse. Bu da deney yaptığı köylüler olmalı. Siz normal köylüsünüz değil mi? Tamam. Hadi sizi kurtarıyorum buradan. Gelin. Gelin köylüler. Aşağı atlamayın ama. Ya da atlayın, siz bilirsiniz. Bilmiyorum. Buradan bir şekilde kendiniz çıkarsınız. Abi zombi domuzları zombi domuza çeviriyor. Bu ne oğlum? Merhaba. Tamam, sana saldırmayacağım. Bana saldırmayacaksınız. Saldırmayacaksınız, ben de size saldırmayacağım. Bana saldırmayacağınızı tahmin ediyorum. Zombi bana vurdu. Ay, domuz bana vurdu. Abi domuzlar falan herkes bana vuruyor. Köylüler. Bir dakika. Bu ne oğlum, bunlar nasıl köylü? Arkadaşlar bu dünyada çok garip şeyler oluyor. Tamam, aşağı atlayayım. Ölmedim, tamam süper. Abi öleceğim yalnız. Tamam, burada bir yer daha var. Bir kitaptan bahsediyordu bana. Sanırım kitap burada bir yerde arkadaşlar. Bir ineyim bakayım aşağı. Bahsettiği kitap burada bir yerde olmalı. Şöyle bir aşağı in. Nereye gidiyoruz oğlum, bunlar ne ya? Hop aşağıda bir yer var. Ha, merdiven. Tamam inelim bakayım merdiven. İnemiyorum lan. Ha. Merdivenden inerken aranızda hala videoyu beğenmeyenler var. Bak, bakın videoyu yeni tıkladınız şu an, izlemeye başladınız ama hala beğenmeyenler var. Beğenin arkadaşlar videoyu, adamsınız. Serinin devamı için like atacaksınız.
Burası neresi lan böyle? Kapılar var. Selamünaleyküm. Nereye geldim lan ben? Aa, yine domuzlar ve köylüler var. <gasps> Kan kovası mı? Kan akıyor. Hayır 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 hayır. Kan kovalarına bak. Bırak şunları ya. Kan kovaları. Bunlar ne? Kömür. Burada kemikler var. Bunlar da kanlı. Oğlum bu dünyada niye her şey kanlı? Ender gözleri, balçık topları. Bunlar ne lan? Netherite külçesi. Bunları ilk defa gördüm. Netherite hurdası. Bunlar ne abi? Kaplumbağa kabuğu. Bunları ben Minecraft'ta ilk defa görüyorum. Böyle şeyler var mıydı Minecraft'ta? İksirler var burada. Cam şişe. Ama içleri boş. Ve kan yine kırmızı. Her yer kan. Bu ne? Huni'deki su bile kanlı. Oğlum bu nasıl bir dünya? Tamam. Burada ne var? Aa, burada kanlı su var. Şimdi burada bir şalter var ama bu şalteri çekmek istediğimden emin değilim derken çektim ama içinde bir şey yok. Fırlatıcı var. Ama içinde hiçbir şey yok. Tamam, bunu şunu içine bıraksam. Oraya bir şeyler fırlatıyorum şu an. Peki. Ha bir dakika. Bahsettiği kitap burada bir yerde olmalı ama nerede? Kitap nerede abi? Bahsettiği kitap nerede oğlum? Burada bir yerde kitap olması gerekiyor. Suya daldım bir dakika. Yoksa suyun altında gizli bir geçit mi var lan? Bir dakika, ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Yok artık ha. Yok artık, bir an tuzağa düştüm sandım, tamam. Buradan mı gireceğim gerekiyor? Aha. Nereye geldim lan? Meşale yok. Hayda. Oğlum meşale yok. Çakmak taşıyla etrafı aydınlatıyorum ya. Ah yandım. Bir dakika. Allah Allah. Burası neresi arkadaşlar? Ben nereye geldim ya? Burada olduğunu sanmıyorum. Buraya bence daha önce hiç köy, yani bu Pigsaw'ın girdiğini de sanmıyorum. Bir dakika, buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Şuradan bir çık bakayım. Kapat şurayı da. Kır şurayı da, tamam. Tamam, burası değilse neresi abi? Aa, burada bir yer daha var. Bir dakika, bahsettiği kitap. Büyülü altın elmaya bak, bu da kanlı. Görünmezlik iksiri, ateş direnci iksiri, iyileştirme iksiri, çeviklik iksiri, bal şişesi falan. Bahsettiği kitap bu olmalı arkadaşlar sanırım. Şunu bir alalım. Bunu alamıyorum şu an. Alayım. Alabilir miyim şunu? Aha, tamam. 3 nokta. Ne bu? İlk denemelerim başarısız oldu. Ancak sanki büyüye maruz kalmış gibi hissediyorum. Deneklerimde nedensizce eziyet etme isteği geliyor. Aa! Bu nasıl bir yaratık oğlum? Testlerimde zombi domuz adamları iyileştirmek yerine daha saldırgan yapacak bir iksir buldum. Az kaldı.
Yakında kendime bir ordu kurup yönetebileceğim birçok şey yarattım. Artık iyileştirmek yok. Oğlum, aa, lan Pigsaw, aa! Pigsaw niye burada? Bu ne oğlum? Aa, Pigsaw! Dur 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 dur. Dur dur dur. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar altındaki bloğu kırdı. Saklanmam lazım. Sen altın elmayı. Pigsaw oradan gittikten sonra buradan çıkmam lazım. Ama nasıl çıkacağım, hiç bloğum yok. Allah, Pigsaw geldi. Şuradan blokları kır. Nerede Pigsaw? Merhaba Pigsaw. Burada burada burada. Pigsaw burada. Bakın. Nereye gidiyor? Aa! Döndü arkasına. Çabuk kaç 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 kaç. Çabuk blok koy, blok koy. Hayır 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 çabuk. Pigsaw, Pigsaw geliyor, Pigsaw geliyor. Oh, tamam, kaçırdım. 3 nokta yazılı kitabı kaçırdım arkadaşlar. Tam buradan çıkabiliriz. Acilen çıkmamız lazım buradan. Çabuk çık. Berke çabuk çık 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 çık. Arkadaşlar Pigsaw sanırım çok garip bir yaratık. Yani bir ordu kurup onlarla dünyaya hükmetmek istiyor sanırım. Tamam. Şu an bu yanında çalışan profesörün kitabını aldım. Ve şu an onu bu az önce bulduğum eve götüreceğim. Umarım beni bulur. Bu profesörü daha önce hiç görmedim arkadaşlar ama Pigsaw'a güvenmektense profesöre güvenmek daha mantıklı geliyor. Neyse, kitabı aldım kaçtım arkadaşlar. Eğer isterseniz ikinci bölümde de neler olacağını göreceğiz dostlarım. Pardon. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı 2 kanalına abone olabilirsiniz. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemişsiniz tıklayın, onları izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.